Efes Antik Kenti'ndeyiz. Efes Antik Kenti İzmir'in Selçuk ilçesinde Küçük Menderes Nehri'nin ağız kısmında kurulmuş olan bir liman şehri. Şu anda liman özelliği taşımıyor. Çünkü burası akarsuyun getirdiği alüvyonlarla doldurulmuş ve kıyının yaklaşık 12 kilometre gerisinde kalmış olan bir şehir. Bir İonya şehri. Miletliler de tabii Miletosluların da katkısı var kurulmasında. Çok önemli bir şehir, önemli bir liman şehri, çok zengin bir şehir aynı zamanda. Burası bir rivayete göre Atina Kralı'nın oğlu tarafından kurulduğu söyleniyor. Atina Kralı Delphi kahinlerine gidiyor. Hani geleceğe dair ne öngördüklerine dair. Tabii efsane bu. Delphi kahinleri de hani bildiğimiz falcı gibi düşünün. O dönemde de çok riayet ediliyor. Ve işte senin geleceğini bir domuz ve bir balık belirleyecek diye söylüyor. Küçük Menderes Nehri kenarında bir gün arkadaşlarıyla işte <laughs> balık ekmek yerken diyelim, balık ızgara yaparken bir domuz gelip balığı ellerinden alıyor ve koştura koştura kaçıyor. Atina kralının oğlu da peşinde gidiyor. Geldiği yer, vurduğu, domuzu vurduğu yer de işte tam da burası. Efes şehrinin kurulduğu yer. Tam da zaten o belirtilen kehanete uygun şekilde şehri buraya kuruyor. Dediğim gibi önemli bir liman kenti, çok zengin bir kent. Sonrasında Romalılar döneminde fethedildikten sonra burası çeşitli hükümdarlar adına kapılar yapılıyor, yollar yapılıyor. Ve Küçük Asya'nın başkenti ilan ediliyor burası. Küçük Asya'nın hani merkezi ilan ediliyor, başkenti. Çeşitli eyaletlere ayrılmış Roma İmparatorluğu. Anadolu'nun başkenti de Efes olarak belirlenmiş. Artemis Tapınağı Krisos dediğimiz, yani bizim Karun diyebildiğimiz, hani şu Karun kadar zengin diyebildiğimiz kişi tarafından, Lidya kralı tarafından yaptırılıyor. Artemis'e adanıyor. Sonrasında bir ünvan peşinde, şan peşinde koşan birisi nasıl asırlar boyunca anılırım diye düşünürken birisi tabii ki şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki Artemis tapınağını yakarsan şayet Tarih boyunca anılır bir hale gelirsin diyor ve bir gece vakti gelip Artemis Tapınağı çevresindeki alanları yakıyor. Tabii diğer İyon şehirlerinde dedikodular oluşmaya başlıyor bu duruma dair. Artemis nasıl bir tanrı ki kendisi yanarken böyle bir şeye sahip çıkamıyor diye söyleniyor. Efesliler de tabii ki bunun da bir çözümünü buluyor, yolunu buluyor. Ve şöyle bir şey, o gece dünyanın en büyük imparatorlarından biri olacak olan, en büyük mareşallerinden biri olacak olan Büyük İskender'in de doğum günü olduğu iddia ediliyor ve deniyor ki o gece Artemis Büyük İskender'e ebelik yaptı. O yüzden burayı terk etti. O yüzden burası yakıldı diye söyleniyor. Tabii zeki insanlar yani Efesliler bu konuda. Gerçekten de Büyük İskender olduğu zaman, artık ileriki yaşlarında büyük güçlü bir komutan olduğu zaman kendisine adanılan bu bölgeye geliyor ve yıkılan, yakılan Artemis Tapınağı'nı yeniden inşa ettirmek istiyor. Fakat Efesliler böyle bir şey yaparsa bunun Artemis'e bir hakaret olacağını düşündükleri için, İskender'in de gazabından korktukları için bir orta yol bulmak istiyorlar. Buldukları bu orta yol ise işte sen bir tanrısın, Artemis de bir tanrı. Bir tanrının bir tanrı için adak adaması ya da bir hani ona dair bir şey yapması yakışık almaz. Biz kendi imkanlarımızla yapalım diye yola çıkıyorlar. Böyle. Burası tabii daha sonrasında Roma döneminde dedik ki çok önemli bir merkez. Aynı zamanda bir tapınak merkezi, bir pagan kültürünün çok önemli merkezlerinden bir tanesi. Heykeller ve bu tapınma kültürünün, Yunan kültürünün önemli izlerini taşıyor. Sonrasında Hristiyanlık Roma tarafından artık resmi din ilan edildikten sonra ve yaygınlaştıktan sonra Hristiyanlar burayı bir lanetlenmiş yer olarak algılıyorlar. Çünkü burası bir pagan kültür merkezi, pagan inanışının merkezi. Burası tapınma, yani hani bizde de put merkezi olarak düşünüyorlar. Çünkü heykeller vesaire var. O yüzden tahribe girişiyorlar. Ve bu yıkıntıların büyük bir kısmı o dönemden kalma. Tabii ki başka depremler oluyor, zarar veren şeyler oluyor ama en büyük yıkım, en sorunlu dönem Hristiyanların burayı yakıp yıkması. Artemis'i de bir iblis olarak algılıyorlar kendi kültürlerinde. Burası dediğim gibi Selçuk ilçesinde yer alıyor. Gerçekten çok güzel bir yer. Şöyle ifade edeyim. Giriş kısmı müze kartla giriş yapılabiliyor ücretsiz şekilde eğer müze kartınız varsa. Otopark kısmında bugün 25 Temmuz otopark ücreti 120 lira. Oraya aracınızı bırakabiliyorsunuz ve müze kartınızla girebiliyorsunuz. Gündüz gerçekten çok sıcak, girilecek gibi değil. Fakat akşam vakitlerinde ışıklandırmaları vesaire çok güzel bir hal alıyor gerçekten. Şurası tiyatro kısmı. Burada konserler de veriliyor aynı zamanda. Şöyle göstereyim. Konserlerin de verildiği bir yer burası. Şurası ana yol. Diğer kısımda, şuranın arka kısmında ise Celsus Kütüphanesi ve dünyanın eski 7 harikasından bir tanesi olan Artemis Tapınağı yer alıyor. Tabii pek bir şey kalmamış halde. Evet.